Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, Fatiha suresini bu okuma usulü ile çok şükür dileklerim kabul oldu, zengin oldum. Bir kimse Allah'tan dünya ve ahireti ile ilgili bir isteği için Fatiha suresi ile isteğini elde eder Allah'ın izniyle. Okuma usulü şöyle arkadaşlar. Pazar günü sabah namazından sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip 1071 defa Ya Fettah okunur. Pazartesi İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn dedikten sonra 873 defa Ya Latif okunur. Salı günü Gayril mağdubi aleyhim veleddalin dedikten sonra 4390 defa arkadaşlar Ya Aziz okunur. Çarşamba günü Maliki Yevmiddin dedikten sonra 793 defa Ya Müteal okunur. Perşembe günü ise İhdines sıradel müstakim sıradellezine en'amte aleyhim dedikten sonra 2115 defa Ya Gani okunur. Cuma günü Er-Rahmanir-Rahim dedikten sonra 87 defa Ya Nur okunur. Evet arkadaşlar, Allah cümlemizin hakkımızda hayırlı olan dileklerini kabul etsin. Amin. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.